Şu anda okul arabası geldi. Bak şimdi okul arabası durduğu zaman, ha, bu değil. Bizimki bu değil arkadaşlar. iki otuz üç. Gelmek üzeredir ama. Bak hiç kötü araba yok arkadaşlar. Görüyor musunuz? Dikkat ettiniz mi? Hiç yok. Yani arabalar hep böyle lüks. Yani o yüzden de değeri yok yani. Çünkü insanlar alabiliyor yani. Ha, Amerika'da yaşamını e, sürdürmek, düzenini kurmak, para kazanmaya çalışmak, yani bunlar da zor. Yani bizim için zor yani onlar için bence zor değil. Bak hep lüks arabalar. Onlar için kolay aslında. Şimdi bize, bizim için de niye zor? Ee, biz buraya geliyoruz. İngilizce bilmiyoruz. Ondan sonra e, diploman geçerli değil. Türkiye'deki diplomaların geçerli değil. E paran burada otuz kırk kat altında. Yani getirdiğin para otuz kırk kırk kat değersiz. Yani e, en kötü araba şunlar işte. Şu Hyundai'lar, Hyundai'lar. En kötü araba. Yani burada eski araba görmen çok nadir, çok az. Alım güçleri var çünkü gidip üç yüz dört yüz dolar krediyle istedikleri arabayı alabiliyorlar. Ha bir de şu var arkadaşlar, şu o da çok e, ilgincime gitmişti benim. Yani mesela Toyota ile Mercedes arasında on bin dolar fark var. Yani maksimum. Yani en lüks arabayla en düşük arabası arasında on bin on beş bin dolar fark var. Yani hani on beş bin dolar fazla versen lüks alırsın yani. Yani Toyota almazsın, Mercedes alırsın on beş bin lira, on beş bin dolar fazla versen. Atıyorum Porsche alırsın. Yani alırsın yani. Hani öyle bizim ülkedeki gibi böyle korkunç olağanüstü e, rakamlar yok yani.
Bugün mesela çok müşterim yok. Bugün sadece iki tane akşam müşterim var. Ha, şükürler olsun arkadaşlar, mesleğim var ya. Allah'ım şükürler olsun sana Allah'ım. Yani e, buraya gelip meslek mesleğimi, e, lisanslarımı almam çok iyi oldu benim için yani. E, ve işi iyi yapmam yani, şükürler olsun Allah'ıma. Hani en azından e, kazancı sağlayabiliyorum yaşamak için burada. Yoksa güzel yani arkadaşlar. Bence e, hani Amerika'nın başka yerlerini bilmiyorum. Hani o yüzden de fikir beyan edemiyorum başka eyaletler için ama e, Boca Raton'u e, yani Boca Raton'un cennet olduğunu söyleyebilirim yani. Burası bence bir cennet yani. Hani Amerika'nın Florida eyaleti. Mesela şu an düşünün, sıfır kol şortla geziyorum yani. Şu an hatta sabah yüzmeye gittim. E, spor yaptım. Sonra yüzdüm açık havada. Güneşlendim bir saat. Yani e, şu bu kış ayında güneşleniyorsun yani, düşün. Bak şu anda e, ço- okul arabası geldi. Bu Deniz'in arabası. Bundan eminim. Şimdi okulun arabası durduğu anda stop lambasını şimdi yaktığı zaman e, herkes duruyor. Arkadaşlar, geçersen ceza yiyorsun. Hem de polis falan gidiyormuş arkasından yani. Öyle şeyli, bak şu an kırmızı e, lambalarını yaktı. Şu an bütün arabalar durdu. Bak hem karşıdaki arabalar durdu. Hem buradaki arabalar durdu. İkisi de duruyor. Kımıldamıyorlar. Geçen olursa veliler de e, yani dışarıdaki insanlar da hemen fotoğrafını çekip gönderiyorlarmış yani ceza alması için. Yani çocuklar araçtan inerken hiçbir araba hareket edemez. Bak şimdi kapatıyor şeyini. Kırmızı panolarını kapattı. Şimdi dönüp burada duracak. Bak karşı yoldaki çocuklar indi. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Hiç kötü araba yok. Yani hiç model düşük araba yok yani. Bence buradaki ya eski araba oranı çok düşük. Eski araba oranı. Of. Bu adam da çok iyi, sakallı şoför. Bak şimdi çocuklar iniyor. Bizim